Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yağmur'la birlikte yine muhteşem oyunlarla sizlerle birlikteyiz.
Ne oynuyoruz abi?
Yağmur, Şikibi dup dup tuvalet oynuyoruz Yağmur.
<laughs> Yine çok heyecanlıyım.
Çünkü evet, muhteşem bir oyun arkadaşlar. Yine muhteşem bir oyun buldum sizler için. Roblox'ta çok iyi bir oyun. Obby oynuyoruz, kaçış oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. O zaman hemen oyuna geçelim.
Geçelim.
Hemen başlayalım Yağmur. Bakalım play diyelim, ne yapacağız?
Başlayalım çünkü çok merak ediyorum.
Yağmur bakalım nereye geldik? Aa tamam.
Nerede?
Skibidi tuvaletlerden kaçıyoruz Yağmur.
Tuvalette mi?
Kaçış yapacağız.
<laughs> Yine bir sürü mü var ya?
Bak oradan görüyorsun. Evet, bir sürü yalnız var ya, hayatımda gördüğüm en zor kaçışlardan biri olacak bu bak.
Gerçekten mi?
Gerçekten inanılmaz zor bir kaçış Yağmur.
Yine zorda oynuyorsun çünkü, değil mi?
Yani bunda kolay zor yok ama bu zaten zor arkadaşlar yani.
<laughs> Zaten zor olduğu için kolay zor yapmamışlar. Ay, ay, altta bir şey yok sandım.
Göreceksiniz yani hiç. Yok Yağmur, aşağıda hiçbir şey yok. Bak arkadaşlar da bak zıplayıp zıplayıp kaçıyor.
Bu ne?
Onlar da küt gidiyorlar bak, hepsi gidiyorlar.
Aa, tuvaletler.
Gördün mü? Tuvaletlerin üzerinden zıplayarak kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Neden derseniz benim de hiçbir fikrim yok.
Aa, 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 abi kaç, abi kaç, yiyeceksin.
Bir şey oldu. Allah geliyor.
Ya.
Yes yes.
<laughs>
Keşke yakalansak mı hep böyle Yağmur?
Ne alaka? Ama müziği çok güzelmiş, çok sevdim.
<laughs> Evet, müzik yakalanmak için müziğin bak aşağıda nasıl bizi bekliyor görüyor musun yakalamak için?
Bence bir kere daha yakala. <laughs> Üstüne atlasan ne oluyor acaba?
Hayır ya, üstüne falan atlayamayız. Bak yine çocuk atladı, o yine gidecek.
<laughs> Çok merak ettim.
Ben tabii ki atlamadan önce kaçacağım.
Keşke atladığında bize de müzik çalsa, çok güzel. <laughs>
Atlamadan önce zaten hafif bir müziğimiz var arkadan gelen, duyuyorsundur Yağmur. Ama zaten altın varaklı tuvaletlerden geçtik Yağmur.
Ah, altın tuvalet.
Tamam hadi bakalım.
Lavlar, yine lavlara geldik.
O yine yalnız bir şey söyle.
Ay, aşağıdaki tuvaletlerin içi kakiş dolu.
Allah var ya. Allah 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 da, Allah Allah.
<laughs> Çok zor.
Tamam tamam dur Yağmur, geçiyorum.
İncecik çizgiden geçmeye çalışıyor.
O görüyor musun ne kadar zor şeylerden geçiyorum ya.
Ben olsam hayatta geçemem, evet.
Evet sen de farkındasındır zaten.
Ay bayılacağım, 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 bayıldım.
Bak incecik çizgide yürüyorum.
Heh, tamam.
Tamam, bayılmana gerek yok Yağmur. Bayılmadan da çok rahatlıkla geçebiliyoruz. Bak millet çatır çatır gidiyor.
Ay bak bak bak.
Hop.
Turuncu yine orada şarkı söyle.
Evet.
<laughs>
Şarkı söylüyor. Şibili jap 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 des. Dıbı dıp dıbı dıp dıp dıp.
Çok sevdim ben onu.
Evet Yağmur, ben de çok sevdim ama bizi yakalıyor. Aha nereye geldik?
Ay burası ne bomboş diyecektim ki arkadaşlar, kafamızı bir sağa çevirdik.
Yine geldik, yine geldik, yine geldik. Bak ne kadar zor yerlerden çıkıyoruz Yağmur.
Yine çok zor parkurlar.
Farkındaysan bir aşağıda da bak bir sürü lavların içinde tuvalet kalmış. Tuvaletin içine atlamış.
Evet, o sarı tuvalet şarkı söylüyor.
<laughs> Sarı tuvalet yine lavların içinde şarkı söylüyor. Buradan çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım Yağmur.
Ay çok hızlı geçme, düşeceğiz.
Ama bir dakika dur. Bu boruyu da kim döşemiş Yağmur?
Düşeceğiz, düşeceğiz.
Kesin sen döşedin bunu. Yamuk yumuk yapmışsın. Böyle yamuk böyle boru mu döşenir? Hiçbir boru döşemedin hayatında.
<laughs> Yok.
Evet, hiç döşememiş <laughs> olabilirsin gerçekten de. Evet tamam.
Zıpla.
Yağmur.
Zıpla.
Tamam zıplayacağım, dur, sakin ol.
Tamam.
Sakin ol. Hop.
Çok... Ah!
Aa, aa, gittik ya.
Ya! Ben sana dedim ki zıpla.
Ya lanet olsun.
Ben Arkadaşlar buradan başlıyorsun.
Tamam bu sefer bir hakkım gitti. Bir hakkım gitti. Bu sefer çok hızlı gideceğim Yağmur. Hiç merak etme, hızlıca.
Evet hızlı gidiyorsun da yine düşersen göreceğiz.
Hayır arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Hemen hızlıca geçeceğim burayı. Hiç durmadan geçeceğim Yağmur.
Ay ay.
Bak hiç duraklama yapmayacağım. Göreceksin bak.
Bakamıyorum arkadaşlar, çok hızlı geçiyor çünkü.
Bak hiç duraklama yapmayacağım artık. Aa! Bak bak.
Ay ya dikkatli ol abi gel bak.
Görüyorsun değil mi? Gördün değil mi? Oley. Aa!
Yeter artık dedim.
Düştüğü yere geliyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar hiç düştüğüm yer düştüğüm yer yok.
Hadi. Yes. Çok iyi.
Neden?
Aa, buradan nereye gidiyoruz? Çok iyi.
Çünkü gördüm bak, ben ne dedim size arkadaşlar, tek de geçeceğim, sinirlendim çünkü.
Yine mi lavlar var? Yine de aa.
Ya lanet olsun, yine tuvaletler, yine tuvaletler, yine tuvaletler.
Çikibidi top aşağıda.
Hayır hayır hayır, Allah Allah Allah, hayır düşmem.
<laughs> Yani bir kere düştü. Umarım bir kere düşersin.
Hayır düşmem.
<laughs> Hemen bir daha şarkı söylemesini söylemek istiyorum.
Hayır çok kötü. Çok kötü. Şu an çok kötüyüm.
Düş.
Tamam dur, hayır sus.
Ay ya düşmedi.
Ya düşmeyeceğim be. Sus. Düşersem yeniden başlıyoruz. Arkadaşlarımız sıkılacak ondan sonra. Tamam hadi.
Ama arkadaşlar bence siz de bir kere daha şarkısını dinlemek istiyorsunuz.
Hayır, hayır tamam.
<laughs> Ha anladım, kırmızı al.
Allah bunlar ne lan? Allah.
Al.
Aa! Ne oldu ya?
Anlamadın mı sen?
Ne oldu bu ya? Allah'ım çipidik çipidik dedi.
<laughs> Keşke bunlar da şarkı söylese. Bak abi onlara dokunmayacaksın.
Allah.
Onlar açılıyor.
Allah. Allah.
Kaçacaksın.
Çipidik çipilik yapıyorlar. Sen duyuyor musun yavrum?
Çok zor burası. Evet şikibidip şikibidip diyorlar.
Allah. Çipidik çipidik. Allah. Allah.
<laughs> Bayıldım ben bu oyuna.
Allah. Yakalanacağım neredeyse.
Çok komik, çok güzel.
Yağmur ne güzel gülmek, çok güzel gülüyorsun. Bir şey söyleyeceğim de.
<laughs> Ama çok komik çünkü.
<laughs> Gerçekten çok komik çıkıyorlar. Çıkıdik çıkıdik diye çıkıyorlar.
<laughs> Şu kenardan gidemiyor musun?
Dur. Allah. Allah. Dur, kenardan gidilse giderdim herhalde yavrum. O kadar da şey değilim yani.
Çok zor burası gerçekten. Bir de yerler kayıyor galiba.
Akılsız değilim. Oh, oh, Allah Allah. Yerlerde kayıyor. Hayır, hızlandırıyor yerler. Duramıyorum yani. İleri doğru itiyor sürekli beni.
Üstünden zıplama yok mu?
Hayır, o kadar zıplayabiliyor musun yavrum Allah aşkına?
Ha, doğru, pardon.
O kadar zıplıyor muyum? Koy. İki katı bizim boyumuzun.
Çok iyi gidiyorsun.
Oh.
Çok az kaldı abi.
Az kaldı. Nereden biliyorum? Belki orada <laughs> devam ediyor.
Görüyorum.
Ağlayacağım şu an. Şu an ağlayabilirim. Gerçekten çok zor.
Böcek gibiler.
Oo, çibidik çibidik diye çıkıyorlar böyle. Hani böyle kafasının üzerine vurursun ya, böyle şeylerde var.
Ben gülme krizine girdim burada.
Ah, Atari salonlarında vardır ya, böyle kafasına kafasına vurursun.
Ha evet, ben vuruyorsun, ben hatırladım. Ben onları hiç beceremem.
Onlara benziyorlar. Vallahi onlara benziyorlar ya.
Nereye geldik? Sınıf gibi bir yere geldik.
Sınıf ne diyor? Speakers are Allah.
Ah, ah geldi.
Yes yes. Çibidik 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 çibidik.
En sevdiğim geldi benim.
Allah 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 Allah.
Şikibi şikibi.
Çibidik. Hop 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 hop. Yes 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 yes. Allah'ım tipe bak ya.
Hayatımda gördüğüm en güzel oyun.
Ne kadar saçma bir şey bu ya. Allah.
<laughs>
Tamam. Oh, tamam. Oh. Allah hop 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 hop.
Devam ediyorlar, her yerde var.
Yes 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 yes. Çıkıbidik çıkıbidik. Yalnız var ya, bir yandan dans ediyorum, bir yandan kurtulmak için.
Bu arada çıkışı bulmamız gerekiyor.
Çok kovalıyorlar. Her yere sıkıştırdılar.
Görevimiz çıkışı bulmak bizim.
Yağmur, her yere sıkıştırdılar, farkında mısın? Farkında mısın? Her yere sıkıştırdılar. Hala orada gülüyorsun.
Benim çok sinirlerimi bozdu.
<laughs> Allah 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 geliyor, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor, dur. Geliyor. Çok kötü. Allah Allah tamam.
Gülmekten öleceğim ben.
Oh. Oh tamam.
Hiçbir şey bu kadar çok istememiştim arkadaşlar.
Oh.
Şarkı söylesinler istedim.
Of.
Yüz binlerce çıktı birden.
Of tamam. Tamam Yağmur, buradan.
Burası ne?
Buradan. Allah dur. Aa tamam, burası şey, görevimiz tehlikedeki gibi böyle lazerlere değmememiz lazım.
Uçuyoruz. Ben galiba biraz acıktım abi. Aa!
Kaçma, hayır.
Aa!
Allah Allah Allah. Oh. Oh.
Burası lağım suyuna benziyor.
Oo, lağım suyu, yağmurun pis lağım suları bunlar, böyle hönkürmüş hönkürmüş burada biriktirmiş hepsi.
Ay, ben mi biriktirdim?
Ben mi biriktirdim?
<laughs> Ben de yapmadım.
<laughs> Ben de yapmadım. Ya yine çıkıyor orada ya. Şibidik şibidik de şuralarda işte.
Nerede? Nerede? Çok mutlu olurum. Nerede? Lütfen.
Karşıda görmedim mi ya? <laughs> Hayır. Sen niye bu kadar seviyorsun ya Skibidi tuvaleti?
Aşırı komik. Hayatımda bir şey bu kadar çok Çok güldüm bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti.
Yağmur saçma. Sikibi tuvalet diyorum gülüyor ya. Allah'ım yarabbim. Bak şunların içinden çıkıyor.
<laughs> Çıksın lütfen çıksın.
Hayır dur. Bir dakika.
<laughs> Ben bu oyun...
Karşımıza çıkacak bak. Bak gördün mü?
Hayır, bunları sevmiyorum. Ben sarı olanları seviyorum.
Skibidi tuvalet. <laughs> Ya sen kafayı yemişsin bence.
<laughs> Onlar şarkı söylüyor. Beni mutlu ediyorlar.
Acayip zor. Benim burada ne kadar zorlandığımın farkında mısın? Ne kadar zor yerlerden çıktığımın farkında mısın?
Ben bu oyunda arkadaşlar abimi de hiç gibi topları tutuyorum.
Skibidi topların neyini tutuyorsun ya? Skibidi topların tutulacak bir tarafı mı var?
<laughs>
Tuvaletten çıkıyorlar bir kere. Nasıl tutabilirsin yani? Allah nereye düştü?
Ay nereye? Al işte.
Allah kahretsin ya.
Aa, ben bunu sevmedim. Bu çirkin gibi top.
Al sana Skibidi tuvalet.
Ay bu çok çirkinmiş. Yeşil meşil arkadaşlar.
Vallahi hiç sana benziyor.
Ben bundan korkuyorum.
Aynen. Ne yapacağız buna?
<laughs> Sana benziyor.
Allah Allah, duyuyor musun Yağmur?
Dikenler çıkıyor.
Hayır dikenleri demiyor. Bunlar diken değil bu.
Ay pırt yapıyor galiba.
Bunlar diken değil işte, o yüzden anlatamıyorum sana.
Ay kakiş.
Kar, pislik. Pislikler bunlar.
İğrenç abi. Ay biz tuvaleti...
Allah.
Aa, anladım arkadaşlar, tuvalet şeyini açıcıyı buluyoruz ya, ona fırlatıyoruz, canı gidiyor.
Aa, iğrenç bura. Açıcıyı bulup tuvalet açıcı ona. Evet canı gidiyor. Bir tane Allah.
Aa pırt yaptı.
Çok kötü sesler geliyor ya. Hiç hoşuma gitmedi bu benim. Hiç güzel değil.
<laughs> Ben bayıldım bu oyuna gerçekten.
Allah'ım çok kötü. Hadi şunu da alayım ben. Şunu da atayım. Şunu da atayım.
At hadi at, yes!
Hadi gel. Oley be. Oh be.
Kazandık mı?
Oh be tamam.
Kazanmadık, daha bitmedi çünkü.
Bitmedi bitmedi. Ne bitmedi? Ne bitmez oyunmuş bu da be.
Tuvaletten kaçmak için bu çubukları kullan diyor.
Ne bitmedi? Yağmur hala pırt pırt bir şeyler geliyor. Sen mi yapıyorsun bunu? Bunlar senden geliyor artık. Canavarı öldürdük çünkü.
Hayır, yemin ederim ben yapmıyorum.
Ya ben de yapmıyorum.
<laughs> Oyundan geliyor.
Nereden geliyor bunlar? Ya oyundan nasıl böyle şeyler sesler gelir ha?
Ama şu an yapsam hiç belli olmaz ya.
Tamam. Ya ne kadar pisliksin ya. Lütfen pisleşmez misin arkadaşlar gerçekten.
<laughs> Tamam yapma ya, öyle bir şey.
Yağmur'un bu pis yanını görmenizi isterdim ve gördünüz işte.
Yok öyle bir şey, şakaydı ya.
Ne kadar pis bir yanı olduğunu gördünüz mü işte?
Ya şakaydı.
Evet.
Şakaydı.
Ondan sonra niye abisinden böyle şey yapıyor? Bana şaka yaparken de böyle yapıyor Yağmur. Hep şakaları yaparken böyle pis pis şeyler yapıyor.
Bu arada birinci gidiyoruz.
Tamam.
İlk bitiren biz olacağız.
Ya birinci, ikinci, üçüncü anlamam da ben artık bir an önce bitirmek istiyorum. Buraları da ne kadar zormuş ha. Bak böyle oradan gel.
Ahşap koyun gidiyorsun. O kadar da zor bir şey yok yani.
Diyor ki ahşapları koy.
Ben de yaparım.
Gel geç, sen geçsene hadi. Hadi sen geçsene bir tane. Sadece bir bölümünü geç. Bak Allah yine bir şey oldu.
Ah ah, bir şeyler oluyor. Şikibidop şarkısı çalıyor yine.
Allah aşağı. Yağmur aşağıdan geliyor bir şey yine. Bir şey şişiyor. Şikibi W W deyip deyip.
Ya ben bayıldım.
Ya nasıl bir şey bu? Baksana bir şey şişiyor oğlum.
Ay ya kırmızı yer gelince işte gitti. Eğlence sen de biraz hızlı yapman.
Abi yukarı doğru çıkıyor.
Evet hızlı yapman gerekiyor o yüzden.
Ya nasıl hızlı yapayım, düşüyorum neredeyse.
Koş. Zıpla, bir şey yok.
Düşüyorum ben burada bir dakika. Ya çok kırıldı şey oldum yani.
<laughs>
Bir dakika. Allah geliyor. Aşağıda geliyor.
Koş. Koş.
Çok kötü geliyor ya. Yağmur gülüp durma bak zaten canım sıkılıyor.
Ya şarkı beni çok güldürüyor, özür dilerim.
Yağmur gülüp durma lütfen, benim canımı sıkma bak. Canım sıkılıyor zaten. Allah'ım yarabbim tövbe Resulallah.
Aslan çok iyi gidiyorsun abi.
Tamam tamam. Tamam tuvalet şey sifonu çekiyor.
Şarkı.
Bu ne Allah kocaman sifonu çekiyor.
Ay şarkıyı dinleyelim hadi.
Sifonu çektim oley be.
Sen de gittin Onlar.
Oley tamam olsun. Allah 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 beynim.
Ha tamam güzel. Ah!
Allah!
Şikibi de polisler.
Allah şikibi polisler. Abi ne yapıyor?
Tuvaletlere değmeyeceksin.
Ne diyor bunlar?
Galiba. Ha yok değebiliyor musun?
Hayır. Şikibidop polislere değmeyeceğim.
Tamam. Şikibidop polisler.
Şikibi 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 dop diyor.
Bunlar da şarkı söylüyor ama sarı kadar.
Aa şikibi şikibi.
Bunlar çok hızlı söylediği için hoşuma gitmedi.
Allah. Şikibi bop bop şikibi bop bop diyor böyle. Şikibi bop bop. Allah ya yemin ederim her yer tuvalet ya.
<laughs> Ah, bas patlasın.
Tuvalet, artık tuvalete gitmeyeceğim. Patlatayım mı?
Patlat hadi.
Patlatayım mı lan?
Patlat.
Patlattım be.
Yes!
Patlayın lan hepiniz. Oley be.
Şikibidoplar gitti.
Bütün şikibidop polisleri patlattım.
Aşağısı lav. Heh, geldi arkadaşlar.
Oğlum bunlar ne? Onu patlatıyoruz, oradan taş iniyor. Onu taşı indiriyoruz. Oradan tuvalet çıkıyor.
<laughs> Çok az kaldı ama hissediyorum.
Tuvaletten kakışlar çıkıyor. Kakışlardan yağmur çıkıyor. Acayip bir yere geldik ya.
Fırta yapıyorlar. Aa, araba çok severim arabayı.
Arabayı ben de çok severim de. Oha bir dakika lan.
Araba hadi bu sür.
Şşş.
Çok iyi.
Oo çok güzel kullanılıyor. Ona drift yapılıyor ya.
Ah!
Allah. Allah ışınlardan kaç diyor.
Aa, işte çok güzel kullanıyor.
Allah Allah.
Çok zor. Deliklere de düşmememiz gerekiyor galiba.
Bir dakika, ışın onlar, ışınlara değmememiz lazım.
Ha, ışınların düşeceği yeri gösteriyor.
Tamam çok güzel.
Dikkat et, çok güzel gidiyorsun.
Tamam ışınlar çok güzel.
Bitirdik mi?
Bilmiyorum ne bileyim bitirdim mi?
Araba parçalandı.
Bazuka var. Bazukayı alıyorum. Bazukayı alıyorum.
Geliyor.
Nerede?
Bozuk aldıysa geliyor.
Ha Allah kafana seni direkt gömdün mü?
Ay.
Aa, öyle kalmış olursun.
Aa, bitirdin mi?
İşte bu be. Bitirdik be.
Bitirdim.
Bitirdik be. Bitirdik be. Bir Şikibidop tuvaletin daha sonuna geldik arkadaşlar. Yağmur gülmekten artık oyunu oynayamadı.
Çok eğlendim, evet.
Şikibidop tuvaletleri tuttuğumu söyledi ama biz onları yendik arkadaşlar. Kamera adamlar olarak Şikibidop tuvaletleri yendik arkadaşlar.
Yendik.
Siz de böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.